Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Değerli arkadaşlar, şimdi şiddete uğrayan arkadaşlarımıza yönelik yürüyüşe geçiyoruz. Susma! Sustukça sıra sana geldi.
Susma, sustukça sıra sana geldi. Susma, sustukça sıra sana geldi.
Sağlıkta performans şiddet getirdi.
Sağlıkta performans şiddet getirdi.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Ersini unutma, unutturma.
Ersini unutma, unutturma.
Ersini unutma, unutturma.
Ersini unutma, unutturma. Ersini unutma, unutturma.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz. Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Sağlıkta performans şiddet getirdi.
Sağlıkta performans şiddet getirdi. Sağlıkta performans şiddet getirdi.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Sağlıkta şiddet ölüm demektir.
Sağlıkta şiddet ölüm demektir. Sağlıkta şiddet ölüm demektir.
Değerli basın mensupları, değerli halkımız, değerli meslektaşlarımız, değerli sağlık emekçileri. Sağlıkta yaşanan şiddet artık yaşamımızın bir parçası haline geldi. Oysa ki şiddet sağlığın asla kabul etmeyeceği bir durum ve davranıştır. Sonuçta şiddet insani olmayan bir davranış. İnsani olmayan hiçbir davranışı başta sağlık emekçileri olmak üzere hiçbir insanın kabul etmemesi gereken bir davranıştır. Ama maalesef her sabah uyandığımızda Türkiye'nin her tarafında sağlık birimlerinde ciddi anlamda hatta bu hafta sonu burada yaşandığı gibi linç girişimi sayılacak şekilde davranışlar yaşanmakta, şiddet yaşanmaktadır. Bu nedenle artık bu şiddet olaylarını sonlandırmak amacıyla burada tekrar toplanmış bulunuyoruz. Değerli basın mensupları, değerli halkımız, sağlık emekçileri hiçbir zaman hastalara müşteri ya da rakip gözüyle bakamaz.
Ama sağlıkta dönüşüm programı denilen sağlık politikalarıyla hastalar ve hasta yakınları sağlık çalışanlarıyla rakip durumuna getirilmeye çalışılıyor. Müşteri-tüccar ilişkisi yaşatılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla memnun olmayan müşteri karşısındakini de bir tüccar olarak değerlendirip bunu eyleme dönüştürerek, şiddet uygulayarak psikolojik olarak kendini tatmin etme yoluna gidiyor. Bu nedenle başlangıçta bizim bu sisteme dur dememiz lazım. Çünkü bu sağlık çalışanlarının kendilerinden kaynaklanan bir sorun değildir. Neden değildir? Sistem sadece Bağcılar Eğitim Araştırma Hastanesi'ne bir gecede 24 saat içerisinde 2500-3000 insanın acil olarak müracaatını sağlayan bir mekanizma kurmuş. Çünkü insanların hastanelere ve acillere müracaatları sisteme rant olarak geri dönüyor. Ve bunun sorumlusu olarak da gelen insanlar karşısında muhatap olduğu bütün özveriyle kendilerine hizmet sunmaya çalışan sağlık emekçilerini bir rakip olarak görüyor ve şiddet olarak da bu insanlara bu davranışlarda bulunuyorlar. Bu nedenle en başta ısrarla tüm insanların, tüm sağlık çalışanlarının bu sağlık sistemini çok iyi sorgulaması ve ona göre bir tavır belirlemesi gerekiyor. Ben çok daha ayrıntıya girmeden şimdi de sözü Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Profesör Doktor Raşit Tükel'e veriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, değerli sağlık çalışanları, sevgili halkımız, burada maalesef bir kez daha bir hastanenin önünde sağlık çalışanlarına yapılan şiddeti kınamak için bir daha olmamasını sağlamak adına buradayız. Bunun tekrarlamamasını diliyoruz. Çünkü maalesef yine şiddet farklı bir boyuta doğru yöneldi. En küçük bir tahammülsüzlükte toplu olarak saldırganlığa dönüştü. Boyutu arttı. Adeta pazar günü bu hastanede olduğu gibi bir linç girişimine evrildi. Bunun sebebi sağlık çalışanları mı? Bunun sebebi halkımız mı? Hayır, aslında karşı karşıya getirilmek istenen, aslında çıkarları eşit olan, bir sistemin mağduru konumunda olan sağlık çalışanları ve hastalar karşı karşıya getiriliyor.
Şiddet, isteklerin yerine getirilmediği anda başvurulabilecek bir meşru yöntem gibi dile getiriliyor, ifade ediliyor. Ve bunun karşısında da buna karşı gerekli tedbirler alınmıyor. Çok önemli bir başka gelişme bu süreç içerisinde şiddetin sıradanlaşması, şiddetin gerçekleştikten sonra gerekli ciddiyetle üzerine gidilmemesi, hastane yönetimlerinin yine bu hastanede olduğu gibi bu olayı sıradan bir olay gibi görmeleri, hatta gerektiği zaman sağlık çalışanlarının şiddete uğramakta sorumluluk sahibi olabileceklerini ileri sürmeleri, iş bu noktaya kadar gelebiliyor. Biraz önce de ifade edildiği gibi en çok risk altında olan grup, sağlık çalışanlarının en çok risk altında olanları burada olduğu gibi acil hekimler. Acile başvuru çok arttı. Polikliniklerde muayene olamayanların başvurduğu bir yer biçimine dönüştü. Ve şiddet sonrasında hastane yönetimlerinin yapmaları gereken soruşturmalar, başhekimlik düzeyinde aksaklıkların dile getirilmesi, soruşturulması, incelenmesi, bu sonuçların paylaşılması, gerekli önlemlerin alınması, bir daha olmaması için gerekli tedbirlerin alınması maalesef gerçekleşmiyor. Maalesef yöneticiler bu olayı sıradan olarak görüyorlar. Ve biz buna karşı bir daha olmaması adına, gerekli önlemlerin alınması adına burada bu açıklamayı yapıyoruz. Katıldığınız için kendi adıma ve kendi meslek örgütüm adına sağlık çalışanlarına teşekkür ediyorum.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Değerli basın mensupları, değerli halkımız, sevgili sağlık emekçileri. Şimdi de bu linç girişimi sayılacak şiddet olayını kınamak ve yetkilileri protesto etmek için hazırladığımız basın metnini Bakırköy Sağlık Emekçileri Sendikası Şube Başkanı Hıdır Doğan'ı çağırıyorum.
Halkımıza, sağlık emekçilerine, basın ve medya kuruluşlarına şiddeti doğuranları ve şiddet uygulayanları bir kez daha şiddetle kınıyoruz. Hafta sonu Bağcılar Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisinde linç girişimiyle yeni bir şiddet olayı daha yaşandı. 31.08.2014 tarihinde saat 15 sıralarında acil servise ciltte kızarıklık ve kaşıntı şikayetiyle başvuran hastaya ilk müdahalesi yapılmış, takiben tedavisine başlanarak müşahedeye alınmış ve takip önerilmişti. Ancak bir süre sonra bilinmeyen bir nedenle çok sayıda hasta yakını tüm acil sağlık çalışanlarına saldırmış ve sağlık çalışanlarından birinin kafası yarılmış, birinin eli kırılmıştı. Diğer çalışanlar darp, sopa ve demir çubuklarla muhtelif yerlerinden yaralanmışlardı. Saldırganların demir çubuk ve sopalarla saldırmaları, hazırlıklı gelmiş olmaları şiddetin toplumda hangi boyutlarda olduğunun bir göstergesidir. Günde 2000-2500 hasta bakılan bir acil serviste linç girişimi şeklinde gerçekleşen bu olay yaklaşık 40-45 dakika devam etmiştir. Sonrasında polise rağmen saldırgan grup acil servisi işlemez hale getirmiş, sağlık çalışanlarının odalarda mahsur kalmalarına neden olmuş ve diğer hastaların sağlık hizmeti almalarına engel olmuşlardır. Yaşanan şiddet olayları acil servislerde sıradan hale gelmiştir. Değerli basın mensupları ve sevgili halkımız, sağlık alanda yaşanan bu gece ve gece gündüz demeden özveriyle çalışan sağlık emekçilerine yönelik artık tahammül edilemez boyutlara ulaşan bu şiddetin elbette birçok sebebi vardır. Ancak bu şiddetin ana sebebi sağlıkta dönüşüm programı ve bu programı uygulamaya çalışan yöneticilerdir. Hastanemizin acil servisinde yaşanan güvenlik sorunu yeni ortaya çıkan bir sorun değil, yetkililerin çözmekten kaçındığı kronikleşmiş bir sorundur. Defalarca sözlü ve yazılı başvuruda bulunmamıza rağmen yetkililer sorunun ciddiyetine varmamış ve sorunu görmezden gelmişlerdir. Her ay bıçaklı ve tokatlı saldırılar devam etmiş olup olayların önüne geçmek için güvenlik önlemleri alınmamıştır. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası gereğince tüm çalışanların güvenliğini ve işçi sağlığını korumak yöneticilerin görev ve sorumluluğundadır. Ancak yetkililer hiçbir adım atmayarak sorumluluklarını, görevlerini yerine getirmemişlerdir. Hatta denetleme dönemlerinde adeta denetçi ekibin gözünü Boyayarak acillerde muhteşem bir işleyiş seremonisi oynatmışlardı. 2012 yılında acil tıp asistanları mahkemeye başvurarak hastanede güvenlik sorunu olduğunu bilirkişi heyeti aracılığıyla tespit ettirmiş ve sorunun çözülmesini talep etmiştir. Mahkeme sonrası çok sayıda sözlü ve yazılı başvuruda bulunup can güvenliğinin olmadığını, her an ölümle yüz yüze çalıştıklarını ısrar etmelerine rağmen yönetim, yönetmeliklerde, genelgelerde de ifade edildiği üzere görev ve sorumluluğunda olan çalışan güvenliğini sağlamamış ve üstelik tüm ısrarlara karşılık tehdit ve döner sermayeden kesinti yapmak zorunda giderek sağlık çalışanlarına mobbing uygulanmıştır. Hatta sözlü başvurulara dayanarak, sözlü başvurularda dayak yiyorsanız vardır bir sebebi. Olmasın ama küfür yiyebilirsiniz, dayak yiyebilirsiniz, ancak karşılık veremezsiniz gibi söylemlerle yöneticilerin bu ciddi soruna ne kadar yüzeysel yaklaştıkları hafızalarımızda kayıtlıdır.
Sağlıkta şiddet istemiyoruz.
Hastane yönetiminin başta asistanlar olmak üzere sağlık emekçilerinin ürettiği emeğin karşılığı olarak tüm çalışanlara dayalı küfürü, hakareti layık görmesi hem hukuki hem de ahlaki olarak sorgulanması gereken bir tutumdur. Bir kısmı da akademisyen olan yöneticilerin hoca olma vasıflarını unutarak sadece yönetici olma refleksleriyle hareket etmeleri çalışanlarda motivasyon kaybı yaratmış ve bu tutum hayal kırıklığıyla karşılanmıştır. Duyarlı ve vicdan sahibi tüm meslektaşlarımız, hocalarımız, meslek odamız, sendikalarımız ve halkımız aracılığıyla soruyoruz. Can güvenliğimizin olmadığı, her an ölümle yüz yüze olduğumuz yerlerde çalışmak istemememiz gayet insani bir refleks değil midir?
Sağlıkta şiddet ölüm demektir.
Sizler anne babalarınızın, eşlerinizin sizi korkarak gönderdikleri iş yerlerinde çalışmak ister misiniz? Bizler güvenli, huzurlu çalışma alanlarında iyi hekimlik yapmak, kaliteli hizmet verebilmek adına mücadele ediyorken mevcut sağlık sistemi ve hastane yöneticileri bizleri ve acile başvuran vatandaşları mağdur etmektedir. Hatalı olan kimdir?
Mahkeme yoluyla dahi acilde yaşanan güvenlik sorununu tespit etmemize ve aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen bizler hala aynı sorunları üstelik daha can yakıcı bir şekilde yaşıyorsak bu durumun sorumlusu kimdir? Bizleri hasta muayene etme robotu gibi gören en önemli sorunumuz olan güvenlik sorununu çözmeyen yetkililer içimizden birilerini öldürdüklerinde ne diyecektir sizce? Son olarak bizler sağlık kuruluşlarında çalışmak üzere tıp fakültelerinde yetiştirilmiş profesyonel meslek mensuplarıyız. Şu an çalıştığımız acillere maalesef sağlık kuruluşu demek mümkün değildir. Bizler daha güvenli, huzurlu ortamlarda insanca çalışmak ve hastalarımıza insana yaraşır sağlık hizmeti verebilmek için mücadele başlatıyoruz. Bu yürüyüşümüzde sesimizi gürleştirmenizi ve mücadelemizi sahiplenmenizi bekliyoruz. Türk Tabipler Birliği, İstanbul Tabip Odası, SES Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekleri Sendikası.
Sağlıkta performans şiddet getirdi.
Sağlıkta performans şiddet getirdi. Sağlıkta performans şiddet getirdi. Sağlıkta performans şiddet getirdi.
Susma, sustukça sıra sana geldi.
Susma, sustukça sıra sana geldi. Susma, sustukça sıra sana geldi.
Değerli arkadaşlar, basın açıklamamız sona ermiştir. Teşekkürler.